Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner.
İşte bu arkadaşlar, tekrardan döner efsanesi videonun sonuna karşınızdayım ve arkadaşlar geçen bölümde de gerçekten bir rekor kırdık arkadaşlar ve mükemmel, artık her şey ama her şey otomatik oldu ve çok güzel oldu. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz ve arkadaşlar bir tek şu an ne kaldı size hemen göstermek istiyorum. Oyunumuzu geçmek istiyorum arkadaşlar. Sizden bu videoya hemen bir tane abone, bir tane like atmanızı isterim arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar 64. günde ben burada video dışında arkadaşlar oyun oynamıyorum tabii ki, siz de görün diye. Bugün para kasmamız lazım. 875 paramız var. Geçen bölümde bardakları otomatikleştirmiştik arkadaşlar. Bu bardaklar artık otomatik kendiliğinden güzel bir şekilde gidiyor ve buradan da basılıyor. Direkt kola fanta doluyor. Çok güzel oldu. Her şey otomatik, gerçekten hiçbir şey yapmamıza gerek yok. O yüzden de rekorlar üstüne rekor geliyor zaten. Şimdi benim tek hedefim burada şu an bu parayı kasmak arkadaşlar ve burada döner kesmek için bir elektrikli makine, döneri otomatik olarak kesmek arkadaşlar.
Bu dilenci döneri kesmek için bir elektrikli makine döneri otomatik olarak keser.
Gerçekten döneri otomatik olarak kesmemiz gerekiyor ve ben burada dönerle çok fazla uğraşıyorum ve bu döneri de artık almak istiyorum. 875 altınım var. Bilmiyorum bu videoda yapabilir miyim? Tabii ki bu parayı arkadaşlar 3600 çıkar mı? Bilmiyorum ama deneyeceğim tabii ki. Elimizden gelen her şeyi yapacağız. Önce bir para kasalım arkadaşlar ve güzel rekorlara doğru koşmak istiyorum arkadaşlar. Başla dedim. Bakalım şimdi hemen girdik arkadaşlar. Hemen her şey otomatik. Bana sadece döner kesmek kalıyor ve bunu da yapmak istemiyorum artık arkadaşlar. Gerçekten döner bile kesmek istemiyorum. Her şey otomatik olsun. Sadece dönerlere tıklayalım ve döner yapalım. Böyle keyifli olacak. Hemen her şey otomatik olarak tabii ki oluyor ve bir tane keybag hemen gelsin bu kardeşimize. Dönerlerimi hazırlamak istiyorum arkadaşlar güzel bir şekilde ve artık 4 tane müşteri falan filan istiyorum dükkanda arkadaşlar ve dükkanımızı güzelleştirmek istiyoruz. Tabii ki her şeyi yapacağız arkadaşlar bu videoda. Tabii ki her şey olacak bu döner efsanesinde biz hepsini yapmaya çalışacağız. Tabii ki sizin beğeninize bağlı, like'lerinizi atarsanız çok güzel olur. Gördünüz mü? Fanta, kola, her şey çok güzel ilerliyor arkadaşlar. Hemen hırsızı dövelim. Hırsız çok fazla gelmeye başladı arkadaşlar. Gerçekten hırsız bizi mahvediyor ya. Hırsıza bir çözüm bulmak lazım. Hemen buradan dönerimizi bir hazırlayalım. Dilencimiz de geldi. Dilencimiz de kusur. <laughs> O da geliyor arkadaşlar. Hemen buradan sosumuzu, dönerimizi yapalım ve güzel. Artık zamanımız da yükseldi arkadaşlar. 4 dakika oldu farkındasınız. İlk başta böyle değildi. Hemen buna bir kafasına vuracağım Bu ablamız çok kızdı bize. Sıkıntı yok. Onu da hallettik arkadaşlar. İki tane döner hemen geliyor ablamıza ve bakalım rekor yapabilecek miyiz yine arkadaşlar. Gerçekten çok hızlandık. Artık sağ tarafa bakmıyorum bile. Patatesler ve bunlar çok otomatik olunca arkadaşlar hiç gerek kalmıyor basmaya ve 10 numara 5 yıldız oluyor. Hemen bu abimizi gönderiyorum. Bakın arkadaşlar, yetişemiyor müşteriler hızıma. Bakalım şimdi döner kesmem gerekiyor tabii ki. Biraz buradan tezgahı dolduracağım. Bu ablamız biraz beklesin. Kibek portakal suyu istiyor zaten. Hiç sorun değil. Onları halledeceğim. Bu abimiz de kibek istedi ve içli köfte zaten kibek dediğimiz şey arkadaşlar. Hemen dönerler geliyor. Sıkıntı yok. Ha, rahatta kalın. Ben de siz üst üste hızlı hızlı müşteriler gelsin isterim tabii ki arkadaşlar. Hemen buradan dönerlerimizi hazırlayalım ve onları da hemen hızlıca göndermek istiyorum. Hop. Bu dönmedi. <laughs> Bir tane buna, bir tane buna, bir tane bu küçük ablamıza ve buradan kibek. Bak hırsız çaldı paraları, gördünüz mü? Cukkalıyor hemen paraları arkadaşlar. Portakal suyu verdim. Bir tane döner hazırlayacağım şimdi ablamıza, burada küçük ablamıza ve onu da hemen göndermek istiyorum arkadaşlar. Hemen buradan gönderdim. O ne oluyor ya, patates kesmeye çalıştım. Otomatik kesiyor zaten. <laughs> El alışkanlığı. Döner, döner hemen hazırlayalım arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Bir tane döner istiyor bu abimiz de. Güzel. Bu abimiz neden bir tane döner istiyor? Başka bir şey istemiyor musun abicim sen? Bir sürü malzeme var. <laughs> Güzel paralar bırakmasını isteriz tabii ki abilerimizin. Burada güzel güzel müşterimiz geliyor arkadaşlar. Bunları gönderdik güzel bir şekilde, hemen topluyoruz. Kola tamam, sıkıntı yok. Hemen uyuma çırak. Çırak güzel bir şekilde bize doldursun malzemeleri. 2,5 dakika kaldı arkadaşlar. 2,5 dakikada güzel müşteriler halletmeye çalışacağım. Güzel paralar istiyorum tabii ki. Buna portakal suyu, portakal suyu hemen bunu kıvırdım. Döner. İki tane döner ona gelecek. İki tane de döner o tarafa. Bakalım bu ablamız geliyor. Bu kaç tane döner isteyecek bizden? Bu da bir tane istedi. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Bunları halledeceğim. Hemen dönerleri kıvırıyorum. Bakalım buna iki tane, buna bir tane. Bunu da kıvırdık. Buna da hemen vereceğim arkadaşlar. Tamam, bunlar gitti. Ve şimdi arkadaşlar ayda <laughs> içli köfte veriyorduk yine hırsız arkadaşlar. Hemen bir tane döner hazırlıyorum. Burada güzel. Hemen buna verdim. Ama kola fanta istiyor dayıcım. Dayı hemen kola fanta'ya verdim. Ablamıza hemen vereceğim tabii ki. Bir saniye abla. Sakin ol. Rahatta kalın. Bendesiniz. Hemen bunu ablamızı gönderdik. Hemen dönerlere odaklanıyorum yine. Çok az para bıraktı bu abla ya. Neden bu kadar çok az para verdin abla sen ya? <laughs> Bakalım arkadaşlar. Göreceğiz bakalım şimdi. Hemen hallediyorum. Patatesler kalmadı tezgahta. Patatesleri hemen atıyorum. Tamam güzel. Sosları da alacağım hemen. Burada dilenci yine geldi. Dilenci çok fazla yüzsüzlük yapıyor. Kafasına vuralım. Hemen güzel. Tamam, kola fanta olacak. Hemen bir tane döner çek buradan ablamıza. Hemen bir tane döner istiyor. Kola fanta vereceğiz tabii ki. Hemen kola fanta, bir tane döner gönderdik onu. Hemen buradan içli köfteyi verdik arkadaşlar. Bir tane daha döner hazırlıyorum hızlıca ve bakalım arkadaşlar tamamlayacağız. Güzel. Bunu da gönderdim. Paraları cukkaladık ve şimdi malzememiz kalmadı. Malzememizi tamamlayalım. Bir dakika içinde arkadaşlar. Bakalım kaç tane müşteri yapacağız. Dönerimizi tamamlayalım. Güzel şekilde. Şu otomatik olsa çok güzel olacak. Daha iyi olacak arkadaşlar. Şimdi portakal suyu Portakal suyu ve buradan bir tane içli köfte verdik arkadaşlar. Şimdi dönerlerimizi hazırlayabiliriz arkadaşlar. Güzel. Bunları göndeririz ya. Çok rahat bir şekilde göndeririz. Bu abimiz iki tane istiyor arkadaşlar. Çok iyi. Mükemmel. Haydi bakalım. Let's go. Bendesiniz. Rahatta kalın. Patatesi bitmiş yine. Patatesleri tekrardan yerleştiriyorum. Hemen paketledim arkadaşlar. Ablamıza verdim. Şu abimize verdim. Bıyıklı abimize. Tamam, bu içli köfte istiyor. Hırsızı da dövdüm o esnada. Hemen bunu kıvırıyorum arkadaşlar. Buradan iki tane daha vereceğim bu abimize. Güzel bir şekilde dönerleri hallediyoruz arkadaşlar. Rahatta kalın. Bendesiniz. Sıkıntı yok. İçli köfte iki tane verdim buna. Döner yapmam lazım. Son 20 saniye arkadaşlar. Bakalım dönerleri yetiştirirsek çok iyi olacak. Bu abilerimizi halledersek mükemmel olur. Hemen dönere koyuldum. Haydi bakalım. Bas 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 bas. Hemen buradan paketledim. Hızlı bir şekilde son 7 saniye. Şuna verdim, paketledim. Şuna verdim, bir tane kola verdim. Tamam, haydi paket döner. Olmadı. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. <laughs> Rahat olun arkadaşlar. Güzel. Fena değil. Bakın kaç müşteri? 21 müşteri. Güzel. 22 müşteri rekorumuzdu zaten. 21 müşteri de çok iyi. Fena değil arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız gerçekten mükemmel ilerliyoruz. Dediğim gibi burada artık elimiz alıştı ve hızlıca para yükseliyor, farkındasınız arkadaşlar. Ve daha daha güzel yerlere geleceğiz. Devam ki ediyoruz. Bakalım bir tur daha para kasmaca yapacağım arkadaşlar. Bakalım hedefimize ulaşabilecek miyiz arkadaşlar? Döner makinesini alabilecek miyiz arkadaşlar?
Bu dilenci döneri kesmek için bir elektrikli makine.
Şu 3600 ya. Çok iyi bir para. Bakalım şimdi hemen halletmeye çalışacağım. Haydi bendesiniz. Let's go. Biraz daha, biraz daha çalışmamız lazım arkadaşlar. Paraları kazanmamız lazım. Paralar gelsin diyorum. Paraları cukkalamamız lazım. Dönerimizi hızlı bir şekilde kesiyoruz. Oy oy oy. Sulu sulu döner. Mis gibi döner. Hemen buradan verdim. Buradan komutu. Haydi bakalım. Let's go. Dönere devam ki arkadaşlar. Çok iyi bir oyun arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir oyun. Ben çok sevdim. Siz ne düşünüyorsunuz bu oyun hakkında? Bilemiyorum. Yorumlara yazın. Gerçeği sevdiğiniz bir oyun belli oluyor arkadaşlar. Yorumlarda da ve güzel bir şekilde like'lerinizi de atıyorsunuz. Onlara da bakıyorum tabii ki arkadaşlar. Mükemmelsiniz. İşte bu. Bakalım içli köfteleri verdik arkadaşlar. Fanta istiyor iki tane. Portakal suyu istiyor ablamız burada. Hemen kola da istedi. Bunu da gönderdi. Bir tane Fanta verirsem bu iş hallolacak arkadaşlar. Döneri buradan hemen hallediyorum. Hemen hızlıca bunları hızlıca gönderdim arkadaşlar. Gördünüz mü? Ne kadar elimiz hızlı alıştı. Bir tane ayda Fanta dedeye verecektik ya. <laughs> Fanta. Onun rızkıymış arkadaşlar. <laughs> Dede alamadı Fanta'yı ya. Neyse bir tane Fanta dedeye verelim. O da döner verelim. Buna da güzel. Bu ablamızı da hemen göndereceğim. İki tane döneri hazır zaten ablamızın. Tamam, müşteri kalmadı gördüğünüz gibi. Hemen dilenci geliyor. <laughs> Hemen buradan hallediyorum arkadaşlar. Dönerleri böyle yerleştirelim buralara ve güzel bir şekilde hızlı bir şekilde tamamlayalım oyunumuzu arkadaşlar. Güzel. Haydi let's go. Bunu da yaptık mı? Rahatız. Güzel. Paketleyelim hemen hızlıca. Buna iki tane verdim. Hemen buna komut verdim. Biraz döner keseceğim arkadaşlar. Döner kalmamış tezgahımda.
Bu esnada hemen dönerimizi tamamlıyoruz. Fullüyoruz arkadaşlar. Bu bizi yoruyor biraz ya. Gerçekten bu bizi yoruyor. Artık bize döner makinesi gerekiyor. Şu dilencinin kafasına vurmayı unutmayacağız arkadaşlar. Bazen unutuyoruz. Kola buradan hemen bir tane döner. Bunu gönderdim. İki tane döner yaparsam çok güzel olacak. Hırsızı da dövelim bu arada arkadaşlar. Sıkıntı yok. Rahatız arkadaşlar. Bunu da hemen göreceğiz bu abimizi. Bu ne istiyor? Portakal suyu istiyor arkadaşlar. Portakal suyunu verdim. Hemen buradan bir tane daha döner hazırlayacağım ve bu abimizi de gönderiyoruz arkadaşlar. 3 evetle bunu da uğurluyoruz. Hırsız çok fazla gelmeye başladı arkadaşlar. Ya gerçekten bu ne ya? Hırsız mahvediyor bizi. Fanta istiyor bu abimiz, sporcu abimiz ve hemen ona da veriyoruz Fanta, kola ve buradan da bir tane kola çektim. Güzel. İki tane döner hazırlayacağım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ve paketleyeceğim ve dedemiz geldi. Dedemiz de içli köfte verip arkadaşlar onu da halledeceğiz. Haydi bakalım, let's go. Bunları paketleyelim hızlıca. Bunları verdim. Kola da verdim. Hemen buradan paketliyoruz ve veriyoruz arkadaşlar. İçli köfte, hırsız geldi bir anda, hırsızı dövdüm. Şimdi buradan dönerlerimizi hazırlayalım arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde. Bir tane dedeye verdim mi parayı hemen alacağım dededen. Bir tane istiyor. Hırsız çok fazla gelmeye başladı ya. Gerçekten çok fazla hırsız geliyor arkadaşlar. Şimdi bunları tamamlıyoruz ve hızlı bir şekilde hallediyoruz. Bir tane daha verdim. Güzel. İki tane döner lazım bana. Bir tane portakal suyu verdim buna. Güzel. İki tane döneri hazırlıyorum ve buna vereceğim. Daha süremiz var arkadaşlar. 2 dakikamız var. Rahatız. Sıkıntı yok. Bendesiniz arkadaşlar. Haydi bakalım. Döner kesmem gerekiyor. Dönerimiz kalmamış. Hemen şimdi döner keseceğim arkadaşlar. Güzel. Hırsızı tekrardan dövdüm. Şimdi malzemeleri tamamlamam gerekiyor. 2 dakika içinde kaç tane müşteri yapacağım onu göreceğiz arkadaşlar. Bakalım döneri de fullledik arkadaşlar. Güzel bir şekilde 1 dakika 50 saniye. Şimdi hemen her şeyi tekrardan döner yapmaya başlıyoruz. Haydi let's go. Ben de siz arkadaşlar hızlı bir şekilde hızlı davranmam lazım. Güzel bir şekilde bunları kıvıralım ve dönerlerimizi hazırlayalım arkadaşlar. Şimdi hemen buradan paketliyorum. Verdim. Bir tane daha döner. Kola Fanta. Hemen burayı kola Fanta, portakal suyu. Buradaki kardeşimiz çok kızdı. Ona hemen bir tane Fanta verip yollayacağım arkadaşlar. Fanta'yı verdim. Hemen içli köfte, kola. Çok kızdılar ya. Bir tane daha buradan hazırlarsak hemen bu ablamızı da gönderebiliriz. Hırsız bizi çok oyalıyor gerçekten. Hemen şu ablamızı da gönderdik arkadaşlar. Güzel güzel. Temizledik yine ortalığı. Güzel. Biraz sıkışmıştık ama sıkıntı yok. Hırsız çok fazla gelmeye başladı. Gerçekten ona bir çözüm artık. Bir hırsız alarmı falan kurmamız gerekiyor arkadaşlar. Onu tamamlayacağız. Onu da ileriki zamanda göreceğiz inşallah diyoruz. Haydi bakalım. Let's go. Bir tane buradan içli köfte verdim. Hemen komutumu veriyorum çırağıma ve buradan portakal suyunu buradan hemen hazırlayacak. Hemen buradan verdim dilenciye bir tane vereceğiz arkadaşlar. Unutmayacağız. Onun kafasına da vuracağız bir tane. Hemen vurduk. Buradan paraları cukkaladık arkadaşlar. Hırsızı da vurduk. Hem hırsız hem dilenci. Aga be, gerçekten Üst üste geliyor her şey. Buradan iki tane döner hazırlamam lazım. Hızlı bir şekilde. Haydi let's go. Ben de siz rahatta kalın arkadaşlar. Bir tane daha buradan hemen ablamız kızacak şimdi bize. Çok fazla kızıyor bu abla. Bundan korkuyorum ben. Güzel. Gönderdik ablayı. Ve şimdi patatesleri bastık arkadaşlar. Hırsıza vurdum. İçli köfteyi verdim. Kolayı verdim. Şimdi sadece döner yapmak kaldı. Haydi bakalım. 4 tane döner yapabilirsek çok güzel olacak arkadaşlar. Hızlı bir şekilde tamamlıyoruz dönerleri. İşte bu. Haydi let's go. 20 saniye. 20 saniyede neler yaparız bilmiyorum. Ama elimizden gelen her şeyi yapacağız. Haydi bakalım dönerleri yapsak kafi olacak. Şimdi buna iki tane döner verdim. Bir tane buna verdim. Bunu da kıvırdık. Haydi hırsız git buradan. Haydi bak buna da verdim. Bir tane içli köfte. Aga be, buna yetişmeyecek. Son 5 saniye. Hırsız çok fazla gelmeye başlarken 3, 2, 1 saniye dedik ve bitirdik. 2265 paramız oldu. Gün bitti. Bakalım 545 bugün kazancı. 20 tane müşteri. Güzel, fena değil arkadaşlar. Güzel bir şekilde tamamladık. 10 numara 5 yıldız oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz yapmanız gereken şey biliyorsunuz. Bir tane de like atarsanız çok güzel olur diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.